Usta Tamirci kanalından herkese hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlere motosikletimizin balatasını değiştireceğiz. Malum 7000, 8000, 10.000 veyahut da 15.000 kilometreden sonra değişim şart. Kullanıcıdan kullanıcıya değişiyor. Motosikletimiz 13.000 kilometrede. Başka bir motor bu. Bir arkadaşımızın motoru. Balatasını değiştireceğiz bunun. Balatası bitmiş. 13.000 kilometrede olan CG'mizin balatasını değiştiriyoruz. Arkadaşlar bu arada kanala abone olup arkadaşlarınıza paylaşmayı unutmayınız benim videolarımı. Şimdi videomuza geçelim. Öncelikle ayak marşımızdaki civatayı söküyoruz. Ayak marşının civatasını söküp komple kolu çıkarıyoruz. Kolu çıkarıyoruz arkadaşlar. Burada bir tane civata var zaten. Köşeye koyuyoruz hemen. Sonrasında ise bunun ilk başta yağını değiştireceğiz arkadaşlar. Eğer yağını yani komple boşaltmazsak buradan biri akacaktır yağ. Yağını boşaltmanız lazım. Güzel bir kap bulun. Altına ilk başta yağını boşaltın. Yağını boşalttıktan sonra bu işlemi yapmanız gerekiyor. Yağını boşalttıktan sonra ben zaten yağını boşalttım bunun. Yağ çubuğunu çıkarın. İsterseniz çıkarmayın, fark etmez. Yağ kalmış mı diye bir bakın. Yağ bitmiş zaten. Yağ yok şu anda. Sonrasında ise buradaki debriyaj kolu var küçük. Bu parçayı şu tarafa doğru ittirip şu şekilde çekmeniz. Şuraya bastırıp şu ara kısmı açmanız lazım. Size şöyle yakından göstereyim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Burada videoda görünüyor zaten. Onu sökmeniz lazım. Şu şekilde söküyorsunuz. Zaten ayrılıyor komple. Sonrasında buradaki iki tane bulunan cıvata var. O cıvataları çıkarmanız lazım. Şurada iki vida var. O vidayı sökmeniz lazım. Şöyle. Şarjlı olur, lokma olur, fark etmez. O vidaları sökelim. Komple vidalar var zaten bunun köşelerinde komple. O vidaları da komple sökelim. Bir dünya vida var şöyle. Altında var, üstünde var. Komple full vida var. O vidaların hepsini sökeceğiz arkadaşlar. Komple sökeceğiz elimizle. İşte lokma da olur. Sonrasında ise şurada debriyaj var. Debriyajın orada yıldız bir tane vida var. Yıldızla. Yıldızla sökeceğiz onu. Yıldızla söküp yukarı doğru alacağız. Bu şekilde çıkıyor. Kilometre dişisinin olduğu yer var. Tel var yani telin girdiği pabuç tarzında parça var orada. Orada bir çentik var. O çentiğin içine giriyor. Oradan kilometre saydırıyor. Sonrasında ise şuradaki ayak Ayağımızla bastığımız parçayı söküyoruz. 4 tane vida var zaten. Alt kısımda. Ben zaten söktüm bunu. Onu sökmeniz lazım. Şimdi komple vidaları söktük. Debriyaj teline söktük. Debriyajımızı şöyle bastırıyoruz. Şöyle. Kavrayacak şekilde. Debriyaj kolunu bastırdıktan sonra kendisi zaten atıyor. Pat diye attı. Sonrasında ise frene basmak. Frene basın. Arka frene. Eğer bu şekilde aşağıya kadar inmezse arkadan vidayla boşaltabilirsiniz. Vidayla boşaltın daha iyi olur. Bastırdıktan sonra bir elinizle şu şekilde yavaş bir şekilde çekiyoruz. Bir tane bile vida kalmayacak yani. Dediğim gibi aşağıda alt tarafta bir tane vida kalmayacak. Yavaş bir şekilde çekiyoruz. Çok yavaş bir şekilde. Çok fazla zorlamadan. Zaten kendisi hemen geliyor. Sağ sol yaparak. Fazla zorlamanıza gerek yok. Şöyle bir bakarsınız. Kırık çıkık çatlak falan var mı? Kontrol edin. Evet, görmüş olduğunuz gibi balata kısmını açtık. Görüyorsunuz şu anda. Burada dikkat etmeniz bir husus var. Buradaki vidaları yalama yapmayın arkadaşlar. Şu şekilde çekiçle vurun. Bu şekilde çekiçle vurun. Şöyle. Sonrasında ise saat yönü tersine çevirin. Görmüş olduğunuz gibi bu yalama yaparsanız sıkıntı olur arkadaşlar. Sökemezsiniz. Kaynak atmak zorunda kalırsınız. Bir dünya uğraşırsınız. Bunlar da aynı bu şekilde. Çekiç vurun. Bunlar da aynı. 3 tane vida var zaten. Saat yönü tersine doğru sökün. Bunu da çıkarın arkadaşlar. En sonunda şurada yağ dişlisinin somunu var. Özel bir somun bu. Onun için anahtarımız var. Debriyaj sökme anahtarımız özel. Görmüş olduğunuz gibi. İnternetten bulabilirsiniz bunu. Veyahut da motosikletçilerden ödünç olarak alabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Bunu bu şekilde takıp iki türlü şeyi var bunun. Bir küçük bir büyük. Görmüş olduğunuz gibi. Lokmayı takın arkadaşlar buna. Çift taraftan kullanabilirsiniz. Saat yönünün tersine doğru sökün. Tam oturtturun arkadaşlar somunu. Özel bir somun var burada. Saat yönüne doğru, saat yönü tersine doğru sökün bunu. Bu şekilde saat yönü tersine doğru. Olmazsa bu sökülmezse böyle çekişleyin bunu. Bu şekilde çekişleyin. Böyle bu şekilde çekişleyin, açılacaktır. Motor viteste olsun tabii ki de, birinci viteste olsun. Yoksa sökülmeyebilir. Somunu sökün arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi özel bir somun.
Sonrasında ise kapağı çekin. Görmüş olduğunuz gibi. Yağ hunisi bunun adı. Söktüğünüz parça da somun da yağ hunisinin somunu. Özel somun bu. Yani çentikli. Köşeleri falan çentikli. Gördüğünüz gibi özel lokmayla söküyoruz bunu. Özel lokmayla. Şöyle bak. Görmüş olduğunuz gibi. Ben size göstereyim. Görüyor musunuz arkadaşlar? Özel. Şimdi sonra şurada parça var. Küçük bir parça. Debriyajı basan parça var. Mil var. Çelik. Bunu da sökün arkadaşlar. Ondan sonra zaten şurada 10 anahtarla 5 tane vida var. 5 tane vidayı sökün. 10 anahtarlarla veyahut da şarjıyla fark etmez. Bu parçayı hassas bir şekilde alalım. İçinden parça çıkmasın. Şu rulman parça var burada. Çıkmasın yani. Buradaki parça çıkabiliyor. Özel bir parça var. Bak, çıkabiliyor. Görmüş olduğunuz gibi. Temiz bir şekilde güzel bir yere koyun. Altı temiz olsun. Yağ pislik gelmesin. Görmüş olduğunuz gibi. Sonrasında ise burada 5 adet yay var. Yayları da sökelim. Yayları da söktükten sonra en sonda bu debriyaj tası arkadaşlar. Debriyaj tasının içinde şurada göbekte bulunan sekman var. Sekmanı söküyoruz. İç kısımda bulunan sekman var. Sekmanı çıkarıyoruz buradan. Biraz serttir. O yüzden dikkat etmeniz lazım. Düzgün bir şekilde yapın bu işlemi. Görmüş olduğunuz gibi sekmanı çıkardık. Sonrasında ise debriyaj tasını komple alıyoruz elimize. Görmüş olduğunuz gibi hiç sağını solunu bozmadan bu şekilde takacağız tekrardan yeni balataları. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde komple aldık elimize. Şimdi bunların sıralamasını göstereceğim sizlere. Debriyaj balatasının sıralaması şu şekilde. Göstereyim ben size. İlk başta ön taraftaki flanşı söküyoruz. Flanşı söktükten sonra hemen buraya koyuyoruz flanşı. Burada balatalarımız var. Çıkarıyoruz bunu. Bak burada adam ne yapmış mesela? Bir balata atmış. Araya bir tane Çelik parça takmış. Sonra bir balata takmış. Araya yine çelik parça takmış. Bir balata takmış. Araya çelik parça. Yine bir balata daha. Sonra araya çelik parça. Öyle öyle gidiyor yani bu. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bunu nasıl yapacağız? Şimdi burada yeni balatamız var. Görmüş olduğunuz gibi. Buraya yeni bir tane eski balatamız var. Eski balatamız var. Eski balata yerine hemen koyuyoruz bunu. Yeni balata. Sonrasında ise çelik parça var burada. Çelik balatanın arası. Onu koyuyoruz. Balata pulu yani. Sonrasında ise tekrar balata var. Tekrar balata yerine yeni balatamızı koyuyoruz. Yeni balatadan sonra burada balata pulu var. Zaten çelik. Onu koyuyoruz. Sonrasında ise balata geliyor yine. Balata yerine eski balata yerine yeni balata takıyoruz. Yeni balata taktık. Balata pulu var tekrardan. Buraya balata pulunu takıyoruz. Sonrasında ise balata, yine balata var. Balatayı atıyoruz. Yine balata koyuyoruz buraya. En son yine balata pulu var aralarında. Ondan sonra en son bir tane balata buluyor elimizde. Onu zaten atıyoruz. Artık bitmiş. Yeni balatamız da burada. Hemen burada takıyoruz bunu. Yani bunun sağı solu fark etmiyor. Yani istersen bunu çıkar buraya tak. Hiç fark etmiyor, tamam mı? Yani bunu önemli değil. Sırası önemli değil. Önemli olan oraya takmak bunu. Burada böyle yaptığınız zaman bu şekilde sabit bir şekilde her kafaları birbirine baksın. Kafaları birbirine baktıktan sonra, tamam mı? Kafaları birbirine baktı şimdi. Şimdi dizilimi yaptık. Dizilimi yaptıktan sonra koyuyoruz bunu. Böyle at bunu. Sonrasında şöyle koy. Dişler birbirine oturacak. Ondan sonra şu şekilde. Bunlar istediğiniz gibi oynuyor yani, tamam mı? Sonra tekrardan böyle. Bunun önü arkası yok. Hepsi aynı. Fark etmiyor. Yeri fark etmiyor. Sadece dişli denk gelsin yetiyor. Buraya takıyoruz bunu. Aynı şekilde. Çok kolay yani. Hiç kendinizi zorlamanıza gerek yok. Nasıl olacak, nasıl gidecek diye bir şey yok. En sonunda bunu takıyoruz böyle. Bu kadar. Olay bitti. Görmüş olduğunuz gibi topladık. Bu şekilde arkadaşlar. Hiç bilmeyen bir kişi ise bunu yapar. Bu videoya bakarak yapar. Görmüş olduğunuz gibi çok kolay, basit bir şekilde. Şimdi bunun yerine montaj yapacağız. Balatayı dizdik şu anda. Balatayı takıyoruz. Buradaki dişli var. Şurada pulu çıkarmamaya özen gösterin. Pul düşmesin. Görmüş olduğunuz gibi yavaş bir şekilde takıyoruz bunu. Bazen dişli oturmuyor. Şöyle tekerleği döndürerek oynattırabilirsiniz. Sağ sol. Bak şöyle tekerleği çok az bir şey oynattırın. Sağ sol yapın. Sekman takıyoruz arkadaşlar. Balata tasının sekmanını takıyoruz. Balata tası sekmanı bu. Görmüş olduğunuz gibi.
Şöyle bastırın. Bastırdıktan sonra bir sağ sol yapın şöyle. Oynaması lazım. Arkadaşlar buraya kadar her şey tamam. Şimdi 5 adet yayımızı takıyoruz. Çelik yayımızı. Yapması basit. Siz de kendiniz de yapabilirsiniz. Sadece biraz yetenek istiyor. Başka bir şey değil. Yani tecrübe istiyor biraz. Tabii ki de. Şimdi kapağı takıyoruz. Yay kapağını. Şuradaki mili karşıya tam olarak geçsin. Görmüş olduğunuz gibi. Sonra vidaları takıyoruz hemen. 5 adet vidayı sıkıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. 5 adet vidayı sıktık. Şimdi şarjıya güvenmiyoruz tabii ki de. Elimizle sıkıyoruz. Şöyle bir tık sıkalım. 2-3 milim kadar sıkalım şöyle. Bu arada balatamızı değiştirdikten sonra yağımızı değiştirin arkadaşlar. Yağı bu şekilde değiştirin. Yani kapağı kapattıktan sonra hemen yağını değiştirin. Çünkü eski yağın pütürcükleri bunun üzerine geçmiş olabilir. Yani eski yağın kalıntıları bu balataya yapışabilir. Taktığınız balata boşuna gitmesin yani. Anladınız mı arkadaşlar? Balatayı tekrardan takarken yani balata değişimi yapıldıktan sonra en son yağı da değiştirin yani. Yağı da değişmenizde büyük bir önem var. Rol var yani. Takıyoruz bunu yağ hunisini. Pulu da atıyoruz şöyle. Pulu attıktan sonra hemen civata var burada. Civatamızı şöyle bezle temizliyoruz biraz. Biraz üstü pislik var biraz üzerinde. Temizleyelim şöyle. Bezle. Şöyle bir temizlik yapalım ufak bir. Çok pislik falan yok zaten de. Yağ fark falan var. Eski yağlarda falan var. Şöyle eski siyahlaşmış yağlar var.
Eski siyahlaşmış yağlar var şöyle. Ufak tefek yağlar var. Kalıntılaşmış yağlar var. Onlar bir şey değil. Güzel bir şekilde şöyle temizleyelim. Yani temizlemeye özen gösterin arkadaşlar. Şöyle güzel bir temizlik yapın. Temiz bir işçilik olsun. Yaptığınız iş karşında değsin yani, tamam mı? Hani hemen söküp takıp, yani ben bunu yarım saatte de yaparım veyahut da bir saatte de yaparım, tamam mı? 10 dakikada da yaparım. Benim için önemli değil. Önemli olan müşteri memnuniyeti. Yani temiz bir şekilde toplamaya özen gösterelim. Görmüş olduğunuz gibi. Güzel bir şekilde elimizden geliyorsa ne kadar temiz o kadar iyi bir iş. O kadar uzun ömürlü bir iş. Yani temiz bir şekilde olsun. Yarın bir gün bir sıkıntı çıkmasın yani, tamam mı arkadaşlar? Güzel bir şekilde temizledik bunu. Somununu da güzel bir şekilde temizliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Somunu da güzel bir şekilde tekrar aynı şekilde takıyoruz. Söktüğümüz gibi nasılsa aynı şekilde yerine takıyoruz. Güzel bir şekilde yerine oturtturalım anahtarı. Sıkma işlemini gerçekleştiriyoruz. Şimdi somunu elimizle sıktık. Biraz da çekiçle sıkmamız lazım. Darbe yaptırmamız lazım. Kilitlenmiyor zaten. Birinci vitese attım. Teker yine boşa dönüyor. Yine sıkalım biz bunu. Pulumuzu sıkalım. Güzel bir şekilde sıkalım yani. Hani yarın bir gün boşlamasın. Size zarar etmesin yani. Anladın mı arkadaşlar? Yarın bir gün bu boşlarsa sıkıntı olur. Güzel bir şekilde sıktık bunu zaten. Güzel bir şekilde sıktıktan sonra burada ufak tefek kalıntılar var. Ufak tefek kalıntıları şöyle siliyoruz. Görmüş olduğunuz gibi. Yağ hunisini kapağını takıyoruz. Yıldız vidaları var zaten bunun. 3 tane havşalı. Güzel bir şekilde sıkıyoruz bunu. Yarın bir gün boşlama yapmayacak şekilde. Az sıkarsak sıkıntı olur. Çok sıkmamız lazım. Sıkıntı olmaması için. Güzel bir şekilde yıldız vidayla sağlam bir şekilde sıkalım. Sağlam bir tornavidanız olsun elinizde. Kaliteli bir tornavidanız olsun. Yalama yapabilirsiniz. Yani yalama, Çin malı tornavida kullanırsanız yalama yaparsınız zaten kesin de. Kaliteli sağlam bir tornavida kullanırsanız hiçbir şey olmaz. Şöyle güzel bir şekilde yani asılalım vida olarak.
Güzel bir şekilde sıkalım. Buradaki parça var çelik. Bunu da takalım. Şöyle. Conta burada sağlam olması lazım. Görmüş olduğunuz gibi bak conta sağlam. Bazı arkadaşlarımız motoru sökerken buralarında çırık, kırıklar olabilir contalarda. Contalar kırılıyor çünkü. Klingit conta var bunda. Hani şöyle yapsam kırılıyor hemen bu conta. Isıya dayanıklı ama dediğim gibi yani en ufak şeyde kırılabilir. Eğer kırılmışsa cıvatanız, özellikle buna bak, çokomastik falan yapmayın. Çekomastik falan yapmayın buna. Burada yağ kanalları var. Yağ kanalları bozulursa sıkıntı olur. Bayağı bir sıkıntı yaşarsınız. Motorunuz kilitler. Yağlama yapmaz. O yüzden temiz, bak görüyor musunuz arkadaşlar? Çok temiz bir motor. İçi de bayağı bir temiz. Görüyorsunuz zaten. Güzel bir şekilde toplayacağız bunu. İnşallah sahibine teslim edeceğiz. Şimdi kapağı takalım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi tertemiz contamız. Kırık çıkık olmayacak yani. Buralarda bazı zaman çıkarırken şöyle kırılıyor bunlar. Çatlıyor veyahut da eğer çatlarsa buradan yağ kaçırıyor. Komple değiştirmeniz lazım bu contayı. Klingit contayı komple değiştirmeniz lazım. Biz bir şey bulamadık şu anda bunda. Temiz zaten. Şimdi takıyoruz bunu. İlk başta şuradaki ayak marşının olduğu yerdeki deliği geçiyoruz. Yavaş bir şekilde. Fazla zorlamayın. Yoksa sıkıntı olur. Debriyaj kolunu şöyle az bir öne itin. Yoksa oturmaz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar. Oturdu şu anda. Tam oturdu arkadaşlar. Bak şuna bakalım. Çok az bir şey basalım şuna. Geri kaçıyor. Evet. Geri geliyor. Şu anda tam oturulmuş vaziyetteyken vidaları sıkalım. Sıkılmadık vida bırakmayalım. Güzel bir şekilde vidaları sıkalım. Ama çok da sıkmayalım arkadaşlar. Aşırı sıkarsanız gövde patlar. Gövde zaten alüminyum. Burada bir dünya vida var. Vidaları komple sıkacağız tabii ki de. Şurada bir vida var ön tarafta. Onun vidası biraz uzun. Ona dikkat edin. Yani şurada, şu kısımda ön tarafta olan bir vida var. Normal vidadan biraz daha uzun. Görmüş olduğunuz gibi. Ona çok dikkat edin arkadaşlar. Yani o vidaya dikkat edin. Önemli. Şuradaki vida o. Debriyaj yerinin olduğu yerdeki şu giren tarafta. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar vidalara baktık. Şu anda yerlerine baktık. Başka vida var mı? Arttı mı artmadı mı diye bakıyoruz. Vidaları sıkıyoruz arkadaşlar. Buradaki debriyaj telinin geldiği parçayı da unutmayalım. İki tane vidası var.
Şöyle yavaştan bir sıkalım. Karşılıklı. Kapak tam otursun. Güzel bir şekilde vidalarını sıkalım. Arkadaşlar vidaları sıktıktan sonra bunlara yine bakacağız. Vidalara bakacağız yine de. Şuradaki debriyaj telindeki olan parça var. O parçayı takalım. Önemli olan o zaten. Onu da güzel bir şekilde ayarlayalım. Şöyle sağını solunu ona göre takalım. Burada bir çentik var zaten. Şöyle şu şekilde sağa sola dönebiliyor. Onu buradaki çentiğin arasına sokmamız lazım. Güzel bir şekilde ayarlamamız lazım. Güzel bir şekilde bunu ayarlayın arkadaşlar. Tam olarak geçsin. Şuradan şöyle bir ayarlayın. Çentik olan yer birbirine geçsin arkadaşlar. Yoksa sıkıntı olur. Kırılabilir yani. O şeye dikkat edin. Telin olduğu yerde tornavidayı sokun. Düz tornavidayı. Sağa sola oynayın. Karşısına ona göre baktıktan sonra tam hizalayın arkadaşlar. Buradaki çentik, oradaki çentik birbirine geçecek. Bir erkek bir dişi çentik var orada. Kilometre telinin olduğu yerdeki biliyorsunuz onu zaten. Söktüğünüz zaman görürsünüz. Sağlam bir şekilde bunu da sıktık. Civataları sıkalım. Arkadaşlar civataları torklu biçimde sıkalım. Mesela bir civatayı nasıl sıktıysak diğer vidaları da aynı şekilde torklukta sıkalım. Yarın bir gün sıkıntı yaşamayalım. Bir tanesi kaybolur veya iki tanesi kaybolur. Aynı torkta sıkalım bütün civataları. Şarjlıya güvenmeyelim yani. Şarjlıya sadece ben bunu civatanın boşluklarını alması için takıyorum. Şarjlıya güvenmesek iyi olur.
Debriyaj telini takıyoruz. Kolu ileri itip debriyaj telini yan taraftan beri çakıyoruz hemen yan taraftan beri. Ve penseyle şöyle bir az bir şey bastırabilirsiniz. Yarın bir gün debriyaj teli çıkmasın diye bastırabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar buraya kadar topladık. Şu ayaklığı da takarız tabii ki de. Ayaklığı da şu şekilde takacağız. Şu arayı geçsin. Buraya kadar her şey tamam. Bir tek ayaklığımız kaldı. Ayaklığı da takacağız tabii ki de. Arkadaşlar ayaklığı da şu şekilde takıyoruz. Biraz bunu takması sıkıntılı bir parça. O yüzden görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar böyle bu şekilde vidaları sıkıyoruz alttan. 4 tane vidası var zaten bunun. Buraya kadar her şey tamam. Sıktık farz edelim. Şu ayak marşının civatasını takacağız. Şöyle. Burada zaten mil var. O mile bunu takıyorsunuz. Biraz ileri gitsin. İleri gittikten sonra zaten bir civatası var bunu tutan. Bir civatayı da takıyoruz.
Civatayı sıkalım. Biraz sıkıntılı bir yerde kalıyor. Yani yıldız kullanırsanız iyi olur. Yıldız. Lokma buraya zor giriyor biraz zor. Yani lokma girmez bile. Biraz zor giriyor lokma. Sıkıntı yaşamayın yani. Şu şekilde bir düz yıldızla ayarlayabilirsiniz. Yıldız kısmını. Düz yıldız bir anahtarla bu şekilde sıkılabilirsiniz. Bu kadar sıkılık yetiyor. Arkadaşlar en sonunda bunun yağını koyacağız. Yağını koyduktan sonra işlem tamamlanacak. Dediğim gibi, gösterdiğim gibi bu videoda da debriyaj balatası nasıl değiştirilir onu öğrenmiş oldunuz. Herkesin kanalıma abone olmasını istiyorum. Ve arkadaşlarınızla kesinlikle WhatsApp'tan, Instagram'dan, Facebook'tan paylaşın benim videolarımı. Ne kadar çok kitle olursa, ne kadar çok izlenim olursa o kadar iyi videolar gelecek. Benim kanalımı takip etmeyi unutmayın. Yani zaten bildirimlerinizi açın. Akşamları, geceleri bazen canlı yayın açıyorum. Vaktim oldukça sizlere hizmet veriyorum tabii ki de. Bu tür videoların devamı için dediğim gibi kanalıma abone olmayı ve videoları arkadaşlarınızla, sizlerin arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Herkese hoşça kalın.